Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Ling var. Yine pik ekranından başlattım ban piklerini görün diye. Hem de amblemi göstereyim, durun unutmadan. Bazen unutuyorum çünkü maç içinde. Özel suikastçı amblemi giriyorsunuz. Ölümcül, tecrübeli avcı ve öldürme çılgınlığı. Öldürme çılgınlığına seviyorum bu aralar. Tercih ettiğim bir amblem. Ee, öncesinde savaş narası giriyordum galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ama Ling gibi hero'larda böyle risk alıyoruz bazen. Kule altına falan girmemiz gerekiyor. O bölgelerde risk alıp kill aldığımızda öldürme çılgınlığı çok işe yarıyor. Hem birazcık can veriyor, birazcık da hız veriyor. Oradan çıkmamızı sağlayabiliyor. Önemli bir detay. Valla oyunun sesini de bayağı açtım arkadaşlar. Benim bile kulağıma çok geliyor şu an. İnşallah yani videoya da iyi geliyordur. Baktınız gene az geliyor söyleyin. Hatta göstereyim bak, fullledim ses efektlerini ya. Daha fazla yükseltilmiyor yani. Ya bunu niye yapıyorsun? Bunu niye yapıyorsun yani? Defol. Ya sabır, ya sabır. Otomatik spamlamış Q ya. Vur Allah vur, vur Allah. Ya benim senin minnoş hasarına, yardımına ihtiyacım yok ki. Zaten kesebiliyorum. Ya ne diyeyim ki? Ondan sonra biz böyle şeylere kızınca, laf edince biz suçlu oluyoruz. Yani vurma değil mi? Ne gerek var? Çarpma atayım illa. Oraya gitmem lazım. O Valentina belki midi itmek ister. Güzel. <coughs> Yo yo sıkıntı yok. Kill'in kimde kaldığı çok da önemli değil. Adamın düşüne bakmak lazım böyle durumlarda. Sadece redimi almasaydı Angela güzel olacaktı ama o da sorun değil. Burada biraz bekleyeyim. Kendimi pek göstermek istemiyorum. Doğru anda girersem işte böyle. Ultim yok. Tamam, tosba alalım.
Böyle Lancelot gibi, Hayabusa gibi, Ling gibi hero'larda bodoslama saldırmamanız lazım. Birazcık böyle pozisyonu koklayacaksın kendini göstermeden. Böyle baktın hani rakibin kaynakları bitiyor, ultileri, kendini koruyabilecek skill'leri, işte canları da azalıyor. O zaman gireceksin, yapman gerekeni yapacaksın. Lord mu çalıyorsun, adamları mı düşürüyorsun, tosbağa mı alıyorsun? Sonra çıkacaksın. Suikastçının olayı budur zaten. Genel tabiriyle suikastçı dediğin avcıdır. Killleri toplar, kasılır, solo killer atar. E sen hayırdır kardeşim? Ya <laughs> nasıl ölmüyorsun ya? O bıçağı nasıl ölmez çarptığı halde? Bunlar Irithel'e çok fokusladı. Ama tankları var. O yüzden rahatlar. Hyper şekilde dip rotasyon atıyorlar. Ya sabır. <laughs> Valla canları az. Mavimi alacağım. Adamı destekledim Angela. Güzel güzel. Süper. Valla yardım etmeye çalışacağım. Okey. Kill alabilseydim güzel olacaktı. Can alacaktım ama sıkıntı yok.
Julian çok meta oldu ya. Her yerde Julian görüyoruz artık. Bilen de oynuyor, bilmeyen de oynuyor. Çok güçlü bir hero. Midas falan alıyorsunuz böyle. Kalkan kazanıyorsunuz. Onu geçtim. Hero'nun garip bir hasarı var. Tank bile kalsanız böyle vuruyor yani. Darlasak aslında şuraları. Çok fazla farmlatmayalım onları. Böyle darlayalım devamlı. Okey. Çok güzel. Her yerden <laughs> asist alıyorum. Oğlum yeter, üç beş kill alayım lan ben de. Allah razı olsun. Nereye gitti acaba? Şuraya gelecek olabilir. Bunu da keseriz.
Maşallah. Lord ne oldu? Ha, yeni geldi. Lan dedim Lord nereye gitti? Şu an öndeyiz. Böyle çok tankmış, savaşçıymış dinlemeye gerek yok. Önde gördüğümüze saldırmak lazım. iki bir on iki oynuyorum. Güzel bir pozisyonla gireyim şuradan. üç dört kill toparlayayım ya. Vallahi girdim kanka da yetmedi hasarım. Kufra'nın fiskesi gitti. Nice. Yok mu bir vahşi be? Alıştık her gün artık.
Güzel. <coughs> Koca maç kill alamadım da sondaki bu beş kill vallahi ilaç gibi geldi yani. Bir manyak. Salsaydı vahşi güzel olacaktı ama sıkıntı yok. sekiz bir on iki oynamışız. Bütün takım görevini layıkıyla yerine getirdi. Herkes güzel oynadı. Sadece oyun başı Angela'nın redimi çalması çok büyük bir hata. Çünkü bu oyun normal bir Sihirdar Vadisi değil, Kurtlar Vadisi gibi. Az bir şey geri düştüğünüz zaman kurtlar hemen kapar sizi. Toparlamanız çok zor oluyor. Ee, o yüzden jungle'ların olabildiğince buff'larına dikkat edin arkadaşlar. Uzayan oyunda tabii buff salabiliyoruz nişancılara, büyücülere falan filan ama early'de almamaya çalışın. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Bir maç jungle, bir maçta tank patlatayım dedim. Minatür'ü aldım çünkü Minatür'le Kufra gibi hero'ları bozmak çok rahat oluyor. Chu'yu da aynı şekilde. Helcurt'u da aynı şekilde. Bu tarz böyle fokus pickleri çok rahat bozabiliyorsunuz. O yüzden sevdiğim bir pick Minatür. Çalmadan. Heh. Şunu da alalım. Sen de bu haya. Haya. Oğlum beleşkil gitti. Allah seni ne yapmasın ya. Yani ben onu yakalayana kadar muhtemelen akşam olur diye düşünüyorum. Atmayacağım fiskeyi. <laughs> Oğlum Kufra fiske yazacaktım. Yazarken random attım lan. Nasıl bir şey oldu öyle?
Hiç sıkıntı yok. İçeri girsin. Fiskelesin. Her türlü bozarız. Bunu da kestik. Bunun fiskesi yok. Hadi. Güzel. Süper. Atlarsa Helkurt. Tamam, o da atlayamayacak. Gayet iyi. Oğlum bu böcek değil, başka bir şey bu ya. <laughs> Ne vurdu öyle? Aslında Ayaz'a hemen başlamasam olurmuş. Alışkanlık otomatik devam etmişiz de bir antikle başlasak daha iyiydi bu maçı. Tosba.
Vaha'yı da çekelim ama onun öncesinde şu küçük Dreadnought'u alacağım. Dreadnought'tan sonra Vaha'yı çekersek daha iyi. En azından rakip takımın fiziksel saldırısını düşürdüğümde daha az hasar yerim. Vallahi kardeşlik gelmeye çalışıyorum ama. Kaç bana, yürümeye çalış. Aç şurayı kardeşim. Şurayı aç, bir rahatlayalım ya. Oğlum bu çocuk nerelerde geziyor paşam, sen nişancısın ya. Senin ne işin var böyle yerlerde? Ya şuralarda geziyor adam ya, Allah için. Ultim yok. Tamam, Smite'ı gitti. Valla fiske atacaktım da bizimkiler yetişemeyecek diye atmadım. Çok ayrı kaldık çünkü fight'ta.
Bozdum ama. <coughs> Bizimki toparlar aslında orayı. Okey, sorun yok. Hayabusa gitse bir gölge şuriken. Ya da germesi lazım önce onu. Gölge atacak, geri çıkacak. Aa, oraya da, oraya da olur bak. Orayı da kesebilir. Çok önde geziyor nişancımız. Sattırır bize. O öldü galiba. Ne güzel. Gel bakayım bir can basayım. Yırt bunu. Güzel. Emiyorum hasarı. Riske de gerek kalmadı. Çok güzel. Onu da kes. Araya girdi. Süper. Kim kalmış? Şu. Devam. Dive'la. Vahamataram bitmiş. Hemen şunu çevirelim şuna. Zesk de çok vuruyor. Bir an önce bitireyim. Parlak zırh almam lazım.
Çok güzel komboladık. E, bizimki halletti orayı galiba. Kufra gelecek. Oğlum hadi lan, o da ölseydi. O zaman Lord. Lord Lord. Gerek yok. Lord'a devam. Beni ultilesin bu. Çuğ'un öyle hıyartolukları var deminden beri. Adama var ya ahiretlik stun attık ya sırayla.
Tamam, fiskesi de gitti. Büyük ihtimalle maç bitecek burada. Kufra, Helkur, Zesk, report geriye ne kaldı kanka? <laughs> Uf, ne güzel ulti patlattım be. Güzel fightlar döndü. Bu maçtan gerçekten zevk aldım. Oğlum maç içinde hiçbir şey yazmadım. Sohbeti ihlal ediyor lan. Sadece Kufra fiske yazmıştım. Başka hiçbir şey yazmadım. Ne alaka? Değişik.